Evet arkadaşlar, biz Karşıyaka'ya geldik. Ne yapacağız biliyor musunuz bugün? Sınırsız pizzaya gideceğiz.
Şimdi o taraf karakol.
Geçenlerde toplantıdan dönerken çok güzel bir tane dükkan görmüştüm. Tamam, hemen fotoğrafını çektim. Instagram'dan bunlara mesaj attım. Geldik. Kapalı. Abi diyor ki bugün bayram. Bugün bayram değil. Neyse öyle. Giremedik yani anlayacağınız.
Evet, yapacak bir şey yok. Oğlum değil mi?
Hayır, tamam elini. Tamam.
Verin bakayım.
Evet, filmli mi?
Tamam.
Filmli. Analogum var ya, analog. Kapıda klarnet çalıyor.
Abi Ekin'in zengin olacağını söyledi. Dördümüzün arasından.
Ama hırsız. Bak, ama hırsız.
Hırsız. O önemli.
Abi haram değil bak. Her türlü hırsız abi.
Ne çalıyorsun Ekin?
Haram parayla herkes her parayla
Biliriz. Belki de para çalmayacağız.
Görürsünüz. Bu dörtlünün
Belki de para çalmayacağız.
Tamam oğlum.
arasında zengin olan tek kişi ben olacağım.
Malzemeden çarpsan yine
Hepinize ben okutacağım oğlum.
Malzemeden çalmayacağız.
<laughs> Neyse, Karşıyaka'nın ara sokaklarında motor kullanılması beni çıldıran.
Şuraya bakalım mı?
Kapatıyorum.
Sen bunu nerede?
Beni şöyle çeksene bir. Çeker misin?
Bak video çekiyorum.
<laughs> Ama sürekli uyumsuzsunuz ya.
Ay abi çeker misin? Abi buraya gelir misin sen?
Ben ne güzel duruyorum.
Evet, adam gibi adam çünkü.
Apo gel buraya. Apo gel buraya. Sen galiba aşkı kuşkusun.
Aşkoyum.
Hocama bakın.
Değil o.
Abi burada hiçbir yerde
Şunda niye şey yok?
Ojemin rengine bak, bu işi bize bırak. Sür hadi Maserati.
Ben çocuk değilim.
bizi getir.
Ben şu an aç olsam ben burada şimdi burada pizzalar olurdu.
Buradaki ring light'ı boş yere çalıştırana kadar karşıdaki ışıkçı abiler bir tanesini bana hediye etseler orada ettikleri elektrik masrafından daha aza gelir.
Sen paranoyak mısın?
Hem de bir yetimi sevindirmiş olur.
Tövbe de. Tövbe de.
Şaka yaptım.
Sağ olsun.
Ekin bize 2 hafta boyunca yalvardı. Dedi ki bakın pizzaya gidelim.
Zamanında beni dinleseler.
Ramazan zamanıydı. Biz dedik ki gidemeyiz gidemeyiz. Bugün geldik. Kampanya bitmiş abi. Bir daha da yapmazlar <laughs> zarar ettikleri için. Sınırsız pizza dedik dedik dönere geldik.
Yırttılar ama yani.
Apo 65 lira o menüden alalım mı?
Ekin tripodumu kırdın.
Yok yok, kırmadım.
Ekin kırdın.
Kırmadım.
Neresi çıktı onun?
Biraz çıktı.
Evet, pizzaya gideceğiz diye çıkıp yemeğe gelmemiz hakkında
Merhaba.
Ben konuşabilir miyim?
ne düşünüyorsun?
Döner çekmişti. Bilge de o zaman pizzayı boş verin dönere gidelim dedi. Teşekkür ediyorum.
Şimdi ben haftadır pizzaya gidelim, pizzaya gidelim diyorum.
Konuşma hakkımız yok.
Evet sen baksana
Yalvardım, yakardım, beni dinlemediler. Bayramdan önce yazmıştım ben. Bugün geldik, adam bize diyor ki bitti kampanya. Bu da diyor ki döner istedi canım, dönere geldik.
Evet.
Tok karnına yemek yiyorsun.
Evet kanka ben tokum, beni zorla getirdi.
Size yiyin demedi.
Ama ben tok karnına da yiyebilirim. Zevk.
Siz yiyince biz yiyecek miyiz?
Size yeni bir bilgi.
Abi alsaydın.
Apo'nun mide şey uzay boşluğu gibi.
Siz aç mısınız?
Atıyorsun boşluğa gidiyor yemek.
Sen doymayacaksın biliyorsun değil mi?
Şimdi ben yemek yiyeceğim. Siz de beni izleyeceksiniz. Hepimize afiyet olsun. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Tuzlu sanki.
Yine sana bakış çok.
Haftaya pazar şeye gitti.
Yeter, kapatıyorum, hadi bye.
Tamam.
Döner yedik var ya, dudaklarımdan ateş çıkıyor. Şu yedim.
Ben
Acı yiyen kişi ben olmama rağmen bunlar suya gömüldüler.
Hadi gel. Gel hadi gel.
Bir gram bile su içmeyeceğim bugün boyunca. Bir de bakın. Hepimizin fişini tek bir seferde aldım. Ben de böyle anıların köpeğiyim diyelim. Bu çıkarılıyor biliyor musun?
Ekim bana bundan.
Aga çıkarılıp takılıyor.
Ne?
Mouse.
Şuralar mı?
Hmm.
Tamam hadi çok gidelim hadi.
Bir de şu çıkartılıyor bak şu.
Hacı ben bundan istiyorum. Arkadaşlar şundan alacağız da IBAN'ımıza para atar mısınız?
Bir destek atarsanız falan. Ya ben alacağım.
Geçen videoda hatırlıyorsanız Apo size kredi kartı bilgilerini verdi.
Ben alacağım. Benim ama o benim.
<laughs> Gerçekten siz de Apo'ya biraz destek.
Tamam. Tamam herkes.
Her like bir destek.
Öğrenciyiz ya.
Şimdi biraz önce bana çikolata aldı. Herkesin cıvkı çıktı. Tek ben sağlamım. Çünkü neden? Acı yedim. Buradan babama selamlar.
Şey yemek ister misin?
Benimki de elden verir.
Kolay gelsin. Bundan alabilir miyim bir tane?
İstanbul.
Herkesten bir görüşürüz sözcüğü almak istiyorum. Çünkü bundan sonra bir şey yapmayız daha.
Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Beğenin.
Like atmayı unutmayın, beğenin.
Beğenin. Tabii önemli.
<laughs>
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yine benim sözlerimin dinlenilmediği ve pişman olduğu bir gün yaşandı. Her zaman olduğu gibi.
Bence güzeldi yani.
Yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Okey.
Bence çok güzel bir gündü. Bilge'yle bayağı bir eğlendik. Apo'yla Ekin eğlenemedi ama güzel bir gündü arkadaşlar.
Biz böyle mutlu muyuz?
Evet, biz ikimiz mutluyuz. Grubun en böyle negatifi, en böyle beğenmezi Ekin. O yüzden hiçbir zaman mutlu olamıyor. Kendisine hayatta başarılar diliyorum. Bu kadar.
Böyle. Ben de Gürkan'ın dediklerine katılmıyorum. <laughs> Yarım saattir yanında kafa sallıyor.
Ne güzel burada piç girişi yapıyordun çocuğa.
<laughs> Bu kadardı. Bundan sonra daha bir şey çekmem muhtemelen.
Hayır oğlum vallahi benim bunlar.
Kapatıyorum.
Şuradan iki bir al gel.
Ojelerime baktınız mı bu arada?
Hadi. Nasıl hemen gider?
Önce iki biraz gelecek.
Şeyli yani.
Çeksene güzel konular.
Bir tane alsana.
Varsa çekebilir.
Biz kapalıyız, şeyden sonra gel.
Sonra tabu.
Öğleden sonra.
Ananı.
Ya ben... Bilge Ekin de söylüyor.
Adı var. Kaynana değil, daha nazik.
Ay.
Daha nazik.
Baba.
Allah cezanı ver.
İki tane bildik oğlum.
4.
Apo.
Dört diyor abi.
Adam.
Ya Çağrı Taner ne yapıyor?
Çekiliş.
Birik.
Para biriktirmek.
Birik.
Bunlar hile yapıyor ya.
KFC ne? Kuşların neyi olur? Neyi olur?
Kanat.
Evet.
Tavuk kanat.
Evet. Na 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 na.
Ver ver.
Gürkan iyi bil la.